Bütün insanlara Allah'ın davetini icabet
Toprak Turizm Mekke ve Medine Sevdalıları grubundan hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum değerli kardeşlerim.
Allah'ın beyti tavaf etmesini söyledi. Ve o gün lebbeyk diyen herkes zamanı fırsatı geldiği zaman Allah'ın beytini gördü.
Bugün Türkiye'ye dönecek olan umrecilerimizi yolcu edeceğiz inşallah.
Biz elhamdülillah hamdolsun.
Onların ayrılık tavaflarını yapmak üzere bu grubu buraya çağırdık.
Güzel arkadaşlara, sizin güzel arkadaşlarla beraber olduk. Kıymetli hocalarımızla beraber olduk.
Şimdi onlarla beraber inşallah ayrılık tavafını, veda demiyoruz çünkü veda etmiyoruz.
Güzel bir umre yaptık inancındayız. Bazen gibi e, Hazreti İbrahim Hoca da halka Ahmet geliştik on bütün hamdolsun, şükür olsun.
Sader ayrılık tavafı anlamında biz ayrılık, geçici bir ayrılık olsun istiyoruz.
İnşallah e, bundan sonraki hayatımızda güzel olur.
Onun için de Rabbimiz bu kardeşlerimize de, bütün arzu eden müminlere de tekrar tekrar nasip etsin.
Çünkü toplumun hacıya, hocaya bir insanları kızanıyor. Onları
Onun için kardeşlerimiz şu anda hazırlıklarını yaptılar.
hacı hoca yanlış kıyamet olur.
Tavafımızı yapıp bunları, bu umrecilerimizi inşallah yolcu edeceğiz.
Sanki hoca Allah hacı hoca değil. Ama böyle toplumun hacıya hocaya böyle bir insanlar gelin
Onların İstanbul'dan beraberce geldikleri Bahattin hocamız onlara açıklamalarda bulunuyor.
boşa çıkarmayalım. Örnek olalım. Örnek olalım. Çünkü bu toplumun örnek insanlara, üsve-i haseneye, Efendimizin örnekliği gibi.
İnşallah selametle evlerine dönmeleri için biz de onlara arkalarından dua edeceğiz inşallah.
Bizim de örnek olmak zorundayız. Toplumun malzemesi yoksa toplumdaki olumsuzlukları saymak toplumu güzelleştirmez. Güzellikleri arttırırsanız toplum güzelleşir. İnşallah sizin gibi umreci kardeşlerimiz. Memleketlerinize bak, Ahmet gitti umre, ne kadar değişti, ne kadar güzelleşti. Ticareti güzelleşti, oturması güzelleşti, camide cemaat olması, camide cemaat oldu. Ama bu güzellikleri arttırmak lazım. Arttırırsa inşallah, İnşallah katkımız olur. Yoksa topluma kötülükler say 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 hiçbir faydası yok. Evet, Rabbim tekrar hepinizden razı olsun.
Amin.
Başta bizlere burada hizmetten kardeşlerimizden Mustafa hocamız, hasreten İbrahim hocamız, ebediyen razı olsun. Rabbim onların ayağını kol kesmesin. Biz de böyle fırsat buldukça gelelim inşallah. Hep beraber gelelim, hep beraber olalım.
Evet. Evet. Evet, buyurun tavafa.
Evet. Buyurun efendim şöyle.
Evet.
Evet, buyurun.
Ta- tavaf için vaziyet alalım arkadaşlar şöyle.
Beraberce gidiyoruz. Yok, kapalı kapalı uğraşmayın.